Nasuh tövbesi nedir?
Şimdi nasuh tövbesi samimi tövbedir. Samimi tövbe nedir? Vastanzu billah, siz tövbe etmeseydiniz helak edip yerine tövbe eden bir kavim yaratacaktım. Ondan sonrası Nasuh Aleyhisselam kimdir? Nasuh Aleyhisselam zamanın padişahıdır. Zamanın padişahının tek bir şeyi vardı, zaafı kadınlardı. Kadınlarla alakalı da köse olduğu için diğer ülkelerden vatandaşlarını davet ettiği sırada tek hastalığı olan e, röntgencilik diyeyim tabiri caizse günümüz çağında. Röntgencilik yapabilmek için kadınları davet eder hamama. Hamama davet ettiği sırada e, diğer ülkeden gelen e, prensesin yüzüğü kaybolur. Prensesin yüzüğü kaybolunca hamamda Nasuh Aleyhisselam da röntgencilik için kadınlar hamamına girdiği için o arada Nasuh Aleyhisselam padişah, günümüzün padişahı olduğu için e, arama yapılır. Herkes sıraya dizilir. Herkes kadınlar hamamında. Herkesin kadınlar hamamında olduğu bir yerde de Nasuh Aleyhisselam var. Nasuh Aleyhisselam da erkek ve köse. O arada herkes aranırken, herkes sıradayken birincide aranır bulunamaz, ikincide aranır bulunamaz, üçüncüde aranır bulunamaz. Sıra Nasuh Aleyhisselam'a geleceği sırada Allah'a öyle bir yalvarır ki Ya Rabbi ben pişmanım. Ya Rabbi beni bu konumdan kurtar. Ya Rabbi sana samimi bir şekilde dua ediyorum. Ve Allah'a öyle bir tövbe ediyor ki kan ter içerisinde kalır. Nasuh tövbesi samimi bir tövbedir. Allah-u Zülcelal Cebrail Aleyhisselam tarafından gönderilir. Der ki ey Nasuh, biz senin tövbeni kabul ettik. Ve ayet orada iner. Samimi tövbe ediniz, nasuh tövbesi ediniz. Tövbenin manası da budur.
Genelde kullandığımız nasuh tövbesi.
Nasuh tövbesinin manası budur. Yani samimi. Allah'a samimi olun, Allah'a yakın olun ki Allah sizin tövbelerinizi kabul ediniz, ed, edile, etsin. Onun dışında nedir? Diyor ki vastanzu billah, siz tövbe ettikten sonra sizin bütün günahlarınızı affeder, yerine sıfır kilometre, yani şöyle diyeyim, işlemiş olduğunuz günah kadar size sevap yazarım. Ama samimi bir şekilde. E ya Rabbi biz tövbe ederiz, tekrar günah işlersek ne olacak? Bir daha tövbe ediniz. Bir daha işlersek ne olacak ya Rabbi? Bir daha tövbe ediniz. Ne zamana kadar ya Rabbi? O da diyor ki içinizdeki şeytanı yenene kadar. Nasıl dünyaya çocuk gelir gelmez ya ne haber, nasılsın, iyi misin dese siz ne yaparsınız? Şaşırırsınız. Aa ne oluyor deriz değil mi? Çocuk ne yapıyor ilk önce? Emekliyor. Ayağa kalkıyor, düşüyor. Tekrar kalkıyor, tekrar düşüyor ve yürümeyi öğreniyor. İşte tövbe de böyledir. İnsanın günahı kalbidir. Her günah işledikçe bir siyah nokta oluşur. O siyah nokta zamanla simsiyah olur. Biz tövbe ettiğimiz zaman ne olur? Kirli bir e, tencerenin içerisine çamaşır suyunu dökersen ne olur? Bir anda kirler çözülür değil mi? İşte Allah'a Zülcelal'e samimi bir şekilde tövbe ederseniz Allah senin günahlarını affediyor, yerine sevap yazıyor. Nasuhun manası budur. Samimi olmak. Biz birbirimizle samimi miyiz? Allah tövbe edenlerle beraberdir.
Bizim Müslümanlığımızdaki amaç da budur zaten. Siz birbirinizi sevmedikçe iman etmiş sayılır. İmanın şartlarından da biridir. Peşinde de benden sonra yeryüzüne peygamber gelmeyecek ama benim varislerim gelecek. Kim onlara da itaat ederse onlar da İsrailoğulları peygamberleri gibidir. Peygamberdir demiyor. İsrailoğulları peygamberleri gibidir diyor. Yani onlara yakındır diyor. Onun için tövbe edebilmek için yani e, Evliyaullahlardan olsun günümüze kadar. Nasıl bu zamanımızda peygamber mi var? Yok. Nasıl geldi bu din? Hafızlarla. Hafızlar nasıl öğrendi? Beyinle. Beynine çip yüklenmiş gibi düşünün. Her şeyi beynine kilitlediler. Bu din böyle geldi bize.
Tövbe eden bir kavmin olmasaydık bizleri helak edecekti Rabbim.
Siz tövbe etmeseydiniz sizi helak edip yerine tövbe eden bir kavim yaratacaktı. İşte biz neye inanıyoruz? İncil, Zebur, Tevrat. En son neydi? Kur'an. Hepsini kaplayan Kur'an'dır. Biz onlara da iman ediyoruz. Biz onlara da inanıyoruz. Biz onlara da itaat ediyoruz. Ama onlar itaat etmiyor. Biz onların hepsini kabulleniyoruz. Ama onlar bizi kabullenmiyor. Biz de o yüzden diyoruz ki ne olursan ol gel demesindeki mana budur zaten. Ne olursan ol. Ama Allah'ı unutma. Samimi bir şekilde tövbeni et. Allah senin tövbelerini kabul edendir.
Biz hoşgörü diniyiz ya. Bu hoşgörü nasıl?
Hoşgörü, siz birbirinizi sevmedikçe iman etmiş, imanın şartlarından biridir. Eğer ben seni seviyorsam senin yaratıldığından için, seni yaradandan için seviyorum seni. Senin dinin, ırkın, ırkın diye, diye, diye değil. Sen ne olursan ol. Biz niye için seviyoruz birbirimizi? İmanın şartı bir. Bir de yaradan seni yaratmış diye seviyoruz. Ondan için çok teşekkür ediyorum.